Evet, mavi kapakta bakır, bronz parçalar beş yıldır aynı yerde gömülü. Bunlar da demir oksitler, demirler, güçlü mineraller, kristaller ee, ve yanardağ taşları. Arkadaş şimdi bu iki deliğe karşılıklı gömecek. Testlerimize başlayacağız. Evet, bakalım önce bir. Evet, devam ediyoruz. Şuraya bir parça. Bir de şuraya bir parça gömüldü. Biri bakır, biri yanardağdan tut. Bütün mineral, güçlü minerallerin oluşturduğu bir mineral grubu. Şimdi cihazımızı açıyoruz. Eleme sistemi açık değil şu anda. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Evet, karşıya doğru geçiyorum ikisinin arasından. Sol tarafa, şu ağacın dibindeki yere işaret verdi. Şimdi minerali yine bu telefondan açmam lazım. O yüzden videoyu kısa bir durduracağım hemen. Evet, şimdi mineral eleme açık. Devam ediyoruz. Yine aynı noktayı verdi. Israrla bu alana geliyor. Ve burada dönüşünü yapıyor. Bunda deneyeceğimiz şimdi sadece anten değişiklikleri yapacağız. Bunun için hazırladığım titanyum anten deniyorum. Her şey aynı, geri kalanı. Dümdüz karşıya yürüyelim. Evet, titanyum antende titanyum antende tam tersine dönüyor. Şimdi hangisinin doğru olduğuna bakıp bundan sonra testlerimize öyle devam edeceğiz. O kadar farklı yani her şey. Bakın. Hedef noktamız şurası. A zeytin dibi. Şimdi şu tarafa doğru gidelim bakalım. Oraya mı gidiyor yoksa? Evet. Döndü. Üzerine gidelim.
Net bir şekilde üzerinde dönüş yapıyor. Ben bunu bir kere daha denemek istiyorum. <clears throat> Evet. Yine karşıya gidiyoruz. Bir noktamız şurada, bir noktamız şurada ağacın sonra zeytin dibi. Şimdi direkt hedef şurası oluyor. Buraya döndü. Şimdi bu bir tanesi bunun minerale gitti, bir tanesi bakıra gitti. Bunu şimdi bakacağız. Hangisi ne olduğunu. Bunu bakmadan önce diğer cihazı denemek istiyorum. Onun için biraz bekleteceğim. Hazır test için gömmeler yapılmışken bu makineyi de denemek istiyorum. Farklılıklar, evet. Şimdi bunda da Bluetooth bağlantımız var. O yüzden önce Bluetooth bağlantısını yapalım. Ondan sonra videoya devam edeceğim. Evet. Bluetooth bağlantısını yaptık. Cihazımız hazır. Şimdi önce farklı bir frekanstaki etkilerini deniyoruz. Sonra biraz öncekinin cihazın etkilerine bakacağız. Evet, bu frekansta burada şu taşların olduğu yere gitti. Çok güçlü mineraller var burada. Bakalım şimdi frekansı düşürelim. Gölge bir yere geçelim şöyle. Frekansı çekiyoruz. bir kilohertz'in altına çekelim. Şimdi <clears throat> evet, bir kilohertz'in altında frekansımız ve frekans çıktığımız, daha doğrusu frekansımız gitmiyor oraya da, frekansın şeklini değiştirip, evet, bu da net bir şekilde buraya dönüyor. Erime frekansı çalışıyor. Üzerine gidelim.
Evet. Görünüyor mu cihaz bilmiyorum. Net bir şekilde dönüş yapıyor. Son bir kez alt anteni açarak arama anteni ve eleme anteni. Direkt karşıya gideceğim ikisinin arasından. Evet, tam buradan karşıya dönüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi açalım. Kapatıyorum. İlk şeyde buraya, daha sonra öbürüne gitmişti. Poşet olan da evet bakır. Evet, doğru. İlk cihazın tepkisi. Şimdi devam edelim bakalım testlere. Teşekkürler.